Evet. Harikasın be.
Bayağı akıntı var burada ya.
Akıntı var.
Don sırası kimde mi diyorsan şimdi? Benimkini isteyen var mı? Bak İhsan halis bir paçasına, sen bir paçasına.
Ben paça.
Yemin ediyorum ikiniz de alır.
Aman.
<laughs>
Var geldi bir yerden ya.
Vurdun mu abi?
Bir şey oldu mu ya?
Dün de ben vurdum kafayı.
Abi onu sen buz, buza şey yapalım mı buz falan?